Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Bebek Kıymak.
Bugün sizlerle bir gizli yeri ve yeni gelen güncellemeyi gösteriyoruz.
Evet.
Gizli yeri ben göstereceğim. Bunlar bilmiyor bu kakanaklar.
Ve isimleri söylüyorum.
Ya bu arada ben Wednesday'im arkadaşlar. Böyle yüzüm
Ben de Ayaz'ım.
Sen elektrik adamsın.
Evet, bu bizim toprak dediğimiz kişi değil. Bu Doruk'un en yakın arkadaşı Ayaz. Hiç videolarda gözükmemiş.
Selam.
Bizden Robux'tu tabii.
Bakın bakın.
Bu gerçek avatarı.
Oh. Yere düştüm.
Bak benim kaslarım var.
Oh.
Wednesday'im ben. Yüzüm de çok güzel.
İyi. Arkadaşlar bakın.
Hadi gizli yere geçelim.
Bakın bakın ben ne oldum.
Durun durun. Arkadaşlar bakın şimdi.
Hadi gizli yere geçelim.
Ya bakın bir benim halime bakabilir misiniz benim halime?
Oh.
Gizli yeri gösterelim ilk.
Hadi dur göster bize.
Müzeye gidiyoruz, bisiklet alın.
Müze.
Belki ben de biliyorum olabilir.
Bisiklet. Yok ben scooter alacağım.
Biliyorsunuz Ayaz, sen kalede gizli yer biliyor musun?
Yok.
O zaman kaleyle ilgilenmek
Ben biliyorum.
Bir dakika hızını
istiyorum.
Kaleyi biraz ben gezdireyim Doruk kalede.
hızlandırayım.
Sen de gizli yerleri anlat. Sen anlatmak konusunda bayağı iyisin.
Neredesiniz?
Ben göstermek konusunda iyiyim.
Şey diyeceğim, neredesiniz?
Gel bizi takip etmiyor musun sen?
Müzeye gel.
Yo skuterın hızını ayarlarken ya, şey yaptım.
Ha, müze çıktı.
He, bak arkadaşlar bu
Arkadaşlar
Tamam.
şey, bunlar Mr.
yapı. Dur bırakın.
Brookhaven ve eşi evlenmiş.
Evet eşi.
Burada da görüyorsunuz Brookhaven'ın da.
Eski Mr. Brock. Eski Brookhaven.
Bu da işte
Bu eski otel.
burası da şey.
Duru abla.
Burası eski yerler.
Burası şeydi, unuttum adını. Bu da bunlar şey var ama neyse, onları anlatmıyoruz şu anda.
Arkadaşlar geldim.
Gizli yere odaklanalım.
Bakın.
Arkadaşlar geldim ben.
Bakın arkadaşlar, şuradaki şu ata binen çocuğu
<coughs>
Evet, doğru
görüyor musunuz?
Evet.
göstersin.
O aslında Mr. Brookhaven'ın
Şövalyesi.
şey deniliyordu.
Bakın. O aslında şey kale bu adama ait herhalde.
He, evet.
Ben öyle düşünüyorum.
He.
Göstereyim mi?
Gizli yer nerede?
Kanıtını göstereceğim arkadaşlar.
Gizli yeri de doğru göstersin. Hemen.
Gizli yerde göstermeyecekmiş.
Ara.
Anlatacakmış.
He, anladım.
Hayır, gizli yerim var da.
Aa.
He.
Dur abla.
Bu ne?
Bu çalışmıyor.
O ne lan?
Bunu atlamayın.
Evet arkadaşlar.
Onun atlasına...
<laughs> Arkadaşlar birazcık sizi güldürmüş olabiliriz.
Evet.
Evet, ben güldürürüm özellikle.
Evet.
Ben sürekli güldürürüm.
O benim en sevdiğim araba. Bayıldığım araba.
Yeni çıkan arabaya bindim.
En sevdiğim araba.
Ya
Wednesday! Şişko Wednesday gel.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
Şişko Wednesday. Sen kakalaksın biz.
Arkadaşlar şimdi Doruk bize Arkadaşlar şimdi Doruk bize gizli yeri gösterecek.
Aa, abla arabayla kaza yapacağım. Emniyetim yok bu arada. Hemen kaza yapabiliriz derken şu şişesine vurdum.
Ne? Oho, Doruk bizi gene güldürüyor.
Bakın evi buldum.
Şurada evi alalım.
Evi aldım ben, sıkıntı
Evet Doruk.
Ha, tamam.
yok.
Evet aldı Doruk.
Bak bu kale, bu
Bu ev mi?
Evet.
kale.
Kare.
Bakın arkadaşlar kale.
<laughs> Gene sizi güldürdük arkadaşlar.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Hangi kaleye alacaksın?
İşte kaleyi alın.
Kale kale, normal kale.
<laughs> Ben size troll yaptım.
Evet arkadaşlar gene Doruk bizi güldürdü. Aferin Doruk. <laughs> Ay.
Aa! Dünya abla ilk abla hayatımı kurtardı.
Dur dur, bok çukuruna düştün. Bok çukuruna düştün ya.
Ya oraya az
Bok çukuru mu?
<laughs> Evet.
önce işedim de.
Bok çukuru.
Az önce işedim abla, bir şey olmaz değil mi?
Aa. <laughs>
<laughs> Bak burası arkadaşlar böyle anlat. Sen gizli yeri gösterecek misin? Ben
Evet, sen ev anlat uyusun. Yok,
Aa.
tamam.
aklınızda kalması için gösteririm ben. O tabloyu herkes gördü değil mi? Bir alttan hırsız
Gördük.
Evet.
iniyordu.
Tamam ben söyleyeyim.
Aa, sürüyor.
Ben anlatayım mı eve?
Şimdi birkaç üste çıkabilir misiniz birkaç üst?
Arkadaşlar. Dur abla. Bir şey söyleyeceğim. O ben gizli yeri biliyorum.
Bakın.
Ece'nin videosundan görmüştüm.
Ben de şeyim.
Ben beyaz oda lazım.
Neredeydi Doruk?
Beyaz oda.
Beyaz oda.
He, burada beyaz oda.
Neredesin Doruk?
Bu.
Ha.
Yani burada.
Durun beni. Ben geleyim.
Şimdi bu soba şey sobası.
Geldim.
İşte hep sen böyle buraya içinden
He bak burada
Burası değil mi?
geçin.
bak bu adamı hatırlıyor musun?
Aynı fotoğraf. Aynı fotoğraf.
Evet şimdi yukarı çıkma şeyi vardı.
Şimdi buna tıklayın. Bir ses geldi değil mi?
Tıkladık.
Bir dakika.
Evet geldi.
Evet.
Şimdi nereye gitmemiz lazımdı? Bir alta inin. Altta ne var?
Dur abla ne yapıyorsun?
Bir kat aşağıya inin.
Bir alt kat aşağı. Kapıyı açtım.
Şimdi alt kata gelin. Ben sizi bekleyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Geldi Şişko Wednesday.
Zindan mı? Zindan mı? Ha, zindan değil.
İşte geldiniz değil mi hepiniz?
Evet. Ben de geldim.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bir Bir yer göstereceğim.
Göster bakalım Doruk.
Bakın.
Şu milyon iki.
He, üstüne doğru atlayın.
Bir dakika, o olmamış mı?
Üstüne atlayın. Altına, alt değil üst
Kağıt var he.
Nerede Doruk?
Ayaz. Az üste
Ha.
Burada yazan duvarların arkaları, duvarlarla ilgili bir şeydi.
atlayacaksın. Üste doğru.
Abla sen hatırlıyorsan çevirebilir misin?
He. Bir dakika. Biraz çekilir misiniz?
Nerede? Tamam.
Tamam abla ben çekildim.
Bir dakika, göremiyorum.
Ben de çekildim.
Zor sen çevirirsin ya. Ben pek İngilizcem yok.
Çok uzak burası, okuyamıyorum.
Abi.
Benim X-ray'im de yok.
Sen bir şey sor, ben birazını hatırlıyorum. İşte diyordu ki yani duvarların arkasında gizli gözler var. Bir anahtar var. İşte öyle şeyler. Biraz özet geçeceğim.
Neyse, onunla alakalı. O diğer kısmını hatırlıyor musun ki?
Çıkalım.
Çevireyim mi?
Ben
Çeviremiyorsan
arkadaşlar ben direkt Doruk'u takip ediyorum.
bakın. Ah yanlıştı.
Şey, ben anlatayım evi.
O yazıya tıklayabilir misiniz?
Tamam.
Ben göremediğim için tıklayamıyorum.
Yes.
Ayaz tıklayacak mı?
O yazıyor.
Tıklayamıyorum. Dur, içten bakayım.
O yazıyor.
Burada. Tıkladım.
Bir ses geldi değil mi?
Evet geldi.
Gelmedi.
Şimdi bir yerde bir anahtarın olması
Ben tıkladım geldi.
Evet.
lazım. Zindana gelebilir miyiz arkadaşlarım?
Zindan. Tamam.
Tamam arkadaşlarım.
Geliyoruz.
Ben evi anlatsam daha iyi olmaz mı? Çünkü böyle evi göstermiş gibi oldum. Her yeri, odayı gezdiğin için.
Bakın zindandan şu odaya girin.
Ya ben evi göstereceğim.
Burada her yere tıklayın. Tamam mı? Her yere.
Tıkla.
Ben geçemiyorum. Ben evi göstereceğim. Siz gizli yeriniz varsa gösterin.
Doruk burada bir tane şey var.
He buldum. Anahtarı. Abla biz anahtarı bulduk.
Aa.
Burada değiştirebiliyoruz.
Doruk bana versene anahtarı.
İstersek bir dakika.
Teşekkür ederim.
Açabilir miyiz bu kapıyı?
İstersek burayı şey yapabiliyoruz.
Açalım. Neresi Doruk? Söyle bize.
Bu nereye açıyorduk?
He, kral koltuğu yapabiliyoruz. Böyle geliyoruz.
Burası mı?
Şöyle
Abla biz de anahtar bulduk.
Evet buldum.
oturuyoruz. Böyle kraliçe.
Abla anahtarı bulduk.
Doruk neredesin?
Tamam. Burada
Doruk.
Şuradayız.
kütüphanelik var kitap okumak için.
Abla bir dakika.
Bir dakika.
Abla şimdi sana bir şey göstereceğim.
Tamam. Burası soba, yemek pişirme yeri, yemek yeme yeri.
Ben Doruk'un yanındayım. He.
He bir ışık parladı mı?
Parladı.
Odaya girebilir misiniz kütüphaneye?
Burası da zindan.
Gireriz.
He bir daha oldu. Işıkları abla biz söndürdük. Mumları yakamıyorsun da. Gizli şey yaptık bak.
Evet. Aa, burada bir yazı çıktı. Doruk bize öğretti.
What?
Gerçekten.
Ne yazıyor?
Ne yazıyor Doruk?
Işık nasıl açılacak?
Birazdan açılır.
Işığı açmak için
Böyle bir yer.
Doruk açar. Doruk Pro olduğu için Doruk açar. Değil mi Doruk?
Sonra da üste çıkıyoruz. Üstte böyle kitap yeri.
Teşekkür ederim Doruk.
açtım arkadaşlar.
Ve kalma odalar işte arkadaşlar. Ve üst katı göstereceğim. En üst katı.
Bu arada kapalıyken mumları yakmaya çalışmayın arkadaşlar.
En üst kata gelir misiniz? En üste çıkmaya çalışın. Tüm en üst katlara çıkın.
Biz Doruk'la bir fotoğraf çekiliriz videonun sonunda. Duru ablamla da.
En üst kata çıkın.
Tam çatı. Ben çatıdaki tam bir şey gösterebilir miyim?
En üst kat. En üst kata çıkalım.
Arkadaşlar burada uçma özelliğiniz var, tamam mı? Uçabiliyorsunuz.
Evet, uçabiliyoruz.
Geldiniz mi? Bak şunları alabiliyorsunuz.
Lan bok çukuruna düştüm.
Çok güzel.
Bok çukuruna düştü. Çabuk gel.
Geliyor.
Ben mesela maviyi aldım.
Orada şey onlarla ata binip şey emotlardan vurabiliyorsunuz arkadaşlar.
Biliyorum. Ben onu biliyorum.
Ben çıkartayım
Doruk!
Burada
mı at?
Doruk gel buraya.
kılıçlar var.
Doruk gel buraya. <laughs> Ay.
Burada kılıçlar var.
Kılıçız.
Buraya girmiş mi?
Böyle arkadaşlar.
Burayı değiştirebiliyorduk.
Evet, burada kılıçlar var.
Nerede değiştirme yeri?
Değiştir.
Ben ala.
Neredeydi hakikaten?
Bana şey Romit versene.
Ne?
Ev arkadaş yapsana.
Bana da ver.
Neyi?
He yaptım.
He.
Bana ev arkadaşlığı verebilir misin abla?
Ok var burada.
Niye?
Mesela burada çalışma şeyleri çıktı.
Lazım da.
Evet, burada böyle oku en ortaya
Okla nişan al.
Okla nişan alıyoruz.
atmaya çalışıyoruz.
Burada savaşıyoruz, öğreniyoruz.
Aa ben okumla devam.
Bak, en ortaya attım, görüyor musunuz?
Aferin Duru abla. Ama şu an bununla bir ilgimiz yok.
Ben de bir atabilir miyim bir atışımı?
Bence de.
Evet. İyi atıştı yalnız.
Burası da dövüşme yeri, değil mi?
Ben dövüşeyim mi be?
Evet, kılıç alıp dövüşüyoruz.
Lan lan lan.
Oğlum Doruk bunun için gelmedik. Biz yeni güncellemeyi göstermek için geldik.
Ha doğru.
<laughs>
Unutuyorsunuz. Vallahi unutuyorsunuz, ben hatırlatıyorum.
Atlara bineceğiz ve bunu kullanıyorduk.
Bakın.
Yalnız ben almayı unuttum.
Ne?
Almayı unuttum.
Bir şey diyeceğim buraya.
Neyi?
O silah, kılıcı senin elindekini.
Fenerbahçe.
He.
Almayı unuttum.
Fener.
Bende bir tek anahtar var.
Galatasaray, Galatasaray, Jimbo. Bu ne yazıyor lan?
Ne bileyim.
Ya boş ver ya, çok gıcık bir şey yazıyor.
Ya bizim bununla alakamız şu an yok.
Evet ya, bizim de yok ya cidden.
Arkadaşlar biz bu arada Fenerliyiz.
He, ben Beşiktaşlıyım.
Bu arada takım tut takım.
Beşiktaş ve Fener
Ben de Beşiktaş.
iyi anlaşır.
Ben de Beşiktaş ve Fener'i tutuyorum. İki takımı tutuyorum.
Beşiktaş ve Fener en iyisi.
Ve takım ayrımcılığı yapmıyoruz. Abi Galatasaray'ı diye yorumlar yazmayın. Hepsi çok iyi. Hepsini seviyoruz arkadaşlar.
Evet ya.
Takım ayrımcılığı falan yapmıyorum.
Arkadaşlar.
Ben öyle Galatasaray'da kötü gibi şeyler yapan çocuklardan değiliz arkadaşlar.
Dur abla.
Evet.
Dur abla.
Evet.
Şey o uzun uzun kılıçtan almayı unuttum.
Lan, lan cıbır lan cıbır. Sen nasıl vurursun lan oğlum lan?
Doğru, şu an bunların işimiz yok.
Aa, doğru kanka ben.
Tamam, her yeri gösterdik galiba.
Gösterdik.
Başka Doruk bir
Hayır, bir şey
Doruk.
gizli bir yer.
göstermediniz.
Doruk gizli yer gösterecektin sen.
Doruk. Doruk.
Yok, gizli yer bitti ki.
Anahtarı ne yapayım ben?
Hayır, bir tane daha bir yer göstermeyecek miydin?
Anahtarla şeyi açmamız lazım.
Hadi videoyu yukarıda bitirelim.
Arkadaşlar, ben kafamı duvara vurdum.
Tamam, Doruk'un üstünde çekinelim o zaman.
Hayır, benim üstümde
<laughs>
Durun beni bekleyin.
kapatın.
Tamam.
Ve Aa.
Dur, dur, Doruk.
Abla ben geldi.
Durun beni bekleyin.
Aa, oradan düşebiliriz. Ne
Bir şey olmaz.
yapmış artık kendimiz kırarız.
Koca Brokhaven.
Oraya Sedat mi?
Görüşürüz arkadaşlar.
Aa. Bye bye.
Bay bay.
Bir dakika.
Evet.
Envanterimi yapacağım. Bye bye.
Bay bay.
<laughs> Doruk çekilsin.
Çok iyi. Görüşürüz.
Bye bye.